Evet, Kıybar'ın yeni bölümüyle karşı karşıyayız. Abi şikayet mi ettiler artık ya da ben yasak bir kelime mi kullandım? Olabilir. Yanlışlıkla argoda çıkmış olabilir. Ee, <clears throat> YouTube böyle şeylere dikkat ediyor. E, malum etmesi de lazım zaten. O yüzden video çekemiyorduk. Evet, kıyamete bakın, full speed. Kıyamet aksi. Kıyameti bağlıyoruz. sekiz aylık oldular. Kıyamet! Gel buraya, buraya gel. Barbar, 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 barbar. Barbar zaten kıyameti solladı yani. Kıyamet nereye? Barbar peşine yetişemiyor ama birazdan barbarın ciğerler alt üst olacak. Nefes alıp verirken zorlanacak. Hadi gel. Gel. <clears throat> Öyle bir video çekelim dedik yani hayvanların hem gelişimlerine. Bu videolarda da kelime kurarken dikkat etmek lazım. Ya geçen video çekiyordum. Birader girdi o ara. Onunla öyle horoz muhabbeti falan filan o ara. Demek ki ağzımızdan kaçtı. Sanırım. Ay maşallah benim kızıma. Babar. Kıyamet full speed ya. Tosunlarım benim. Kıyamet kızana gelecek gibi geliyor bana. Barbar dakikada bir kokluyor onu. Bilmiyorum. Tabii ilk kızanını herkes eşlemedi ama bakacağız. Duruma göre. Şu telefonu da şöyle tutayım da abi, dokunmatik ya. Dokundum o ara tak diye gidiyor video. Yani bazen böyle videolar ansızın bitiyor. Aynı filmler gibi. Diziler gibi pardon. Heyecan dolu değil mi? O ara ne oldu acaba? Evet, koklama işlemleri devam ediyor. Kıyamet çok iyi koku yeteneği var ama kızımın. Kıyamet! Gel buraya, buraya gel kızım. Gel kızım buraya, buraya gel. Ay benim kızım. Ay benim kızım. Gel, gel, gel abicim. Oy oy oy. Kıyametim benim bu. Kıyametim benim bu. Ne yapıyormuş benim kızım? Ne yapıyormuş benim kızım? Hı? Çok aksidir ha bu. Barbar'ı çok kıskanır. Al bakayım gel Barbar, seni seveyim. Hı? Bak şimdi bunu seveceğim mi bak. O benim oğlum. Bak şimdi. Barbar. Bak şimdi kıyamet görsün abi. O benim oğlum. O benim tosunum. Daha farkına varmadı. O benim tosunum. Oy oy oy. Oy benim öküzüm. Sen büyüdün mü? Hep ağlıyorsun oğlum. Değil mi? Kıyamet gibi bir kardeşim var. Kim ağlamasın? Hiç rahat bırakmıyor seni anasını satayım. Hayvanı bir bırakıp rahat uyutmuyor. Sabah akşam güreşiyor bununla. <laughs> Bu da ne yapsın? Yatıyor direkt yere. Uğraşamıyor onunla da. Şimdi kıyamet atik. Bu hantal ya. Ama bu çok kuvvetli. Şimdi hem bu ondan çekiniyor, bir o ondan çekiniyor. Hani yemek taslarını ayırdım zaten.
Abi bir ara bak. Gel buraya Kıyamet. Kıyamet. Bir şey gördü. Alarm verdi. Abi köpeklerin üstüne nasıl gidiyor biliyor musun? Bağlıyorum onu. Bakma şimdi saldığıma. İnsanların da üstüne gidiyor. Barbar zaten kendini zor taşıyor. Barbardan yana sıkıntı yok. Gel buraya. Kıyamet. Kıyamet. Hadi gel. Koş koş koş. Koş koş. Bir şey kokusu duydu lavuk bak. Gelir o gelir. Babar. Nerede oğlum bu kıyamet? Kıyamet. Bak şimdi üç yüzden gelecek buraya. Gel gel. Kıyamet. Koş. Koş. Çabuk. Gel buraya. Buraya gel. Şimdi beş yüzden gelecek buraya bak. Koş. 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 Gel gel gel. Eyvah kıyamet nasıl geliyor bak. üç yüz altmış beşten geliyor. Tamam dur. Gel Barbar yanıma gel. Kıyamet dur buraya. Buraya dur. Burada dur. Burada dur. Burada dur. Şşş. Lan yanıma gel. Kıyamet. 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 Kıyamet yanıma gel. Yanıma gel. Şşş, yanıma gel. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Dur. Köpekler. Dur lan. Dur. Döverim seni ha. Dur. Şşş. Dur. Hadi gel. Eyvah geliyor köpekler. Hey. Gel böyle gidelim gel. Gel. Gel Barbar. Şşş. Barbar. Gel. Gel böyle böyle gel. Böyle gel. Tamam buradan kovalarız onları gel. Biraz adrenalin yaşayalım gel. Aa büyük ya köpekler. Barbar. Çok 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 çok. Kıyameti zor tuttum abi. Bağlamasam direkt üstlerinde. Ya yavru olmasalar. Diş piş yerler, kart köpekler. Geçen biri diş salladı Allah'tan. Barbar sıyırdı onunla. Ama kıyametin cesareti çok tehlikeli. O ara çek. Bak şimdi. Eğer dişi köpek yoksa iyi izleyin. Bunlar onları nasıl dövüyor şimdi? Bu yaşta. Yani güreşiyorlar. Güreşmeyi seviyor, güreşmeyi seviyorlar bunlar. Tabii büyükleri küçükleri fark eder ama. Dur lan.
Kıyamet salmayacağım tabii de. Köpekler üstüne zaten gelemez. Tight. Dur. Barbar, barbara baksana hemen. Hemen önden gidiyor ama. Ulan barbar. Ulan barbar. Neredesin? Kıyamet. Kıyamet dört yüz dört gibi. Oh. Bak köpekler orada şu an. Çok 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 çok. Kıyameti var ya bıraksan. Barbar gel yanıma gel. Barbar. Barbar. Şşş. Barbar gel oğlum. Al al. Barbar. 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 Yanıma gel. Şşş, yanıma gel oğlum. Yanıma gel. Gel. Barbar gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Barbar gel. Ona bak ya tosunum. Gel gitme gel. Şşş. Barbar. Barbar. Gel gel oğlum gel gel. Gel Barbar gel oğlum gel. Gel Barbar. Gel. Barbar gel oğlum gel. Gel. Tamam gel. Yanıma gel. Şşş. Ben bu videoyu kapatacağım. Barbar gidiyor. Elimde telefon hayvanı boğmasınlar. Küçük ya şimdi bu. Gel oğlum gel. Senin ben adamlığını seveyim lan. Adamsın lan. Benden hareket bekliyor ha şu an. Kur'an çarpsın. <laughs> Şuna bak ya. Barbar. Sen hareket mi bekliyorsun abinde? Oğlum seni güreşte yener lan onlar. Sen daha çocuksun. Kıyamet tamam gel. Boğuldun mu oğlum? Şşş. Gel korktular gel. Gel kızım. Kıyamet. Çok aksi bir şey olacak bunlar ya. Hadi gel. Of yandım be. Mosmor oldum. Ah. Bakmayın bu kıyamette fena kuvvet var ha. Babar. Adamım benim. Salyalı barbar. Sümüklü barbar bu. Ço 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 ço. Ço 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 uç ço. Barbara baksana aranıyor. Barbar büyüsün klasmanında çok iyi güreşecek. Çünkü kıyametle <coughs> ama kıyamet değişik ya. Harbi dişi köpek var ya. Hani millet dişi köpek beslemiyor. Dişi köpek harbiden insana, sahibine ve e, aile olsun kapısına daha sadık. Onlardan avlıyor. Kuru sıkılar kıyamet. Siz üç ay, siz yaşınıza gelin. Sizi gören yerde köpek gezmeyecek. Ben bu işi biliyorum yani, rahat olun.
Yani bunların yürüdüğü yerde şimdi barbar da işini bile yaparken normal yapıyor. Daha çocuk bu. Bakmayın kütlesine, boyuna. Gel. Kıyamet abi. Çok tehlikeli. Frenliyorum onu ama yani iyi ki frenliyorum. Geçen işte ben şurada oturuyorum derenin orada. Bunlar da buralarda oynuyor. Bir baktım ses geldi. Ah aha dedim. Boğdular benim köpekleri. Anasını satayım. Nereden boğdular? Bunlar almış altına bir tanesini kıyamet. Ya böyle bir şey yok diyorum sana. Kaçıyor köpekler. Tabii beni gördük. Başlar hani boğuşuyorlar bildiğin. Bunların tamam büyük, cüsseleri büyük ama çocuklar da bebekler. Baba gel. Kıyamet salacağım şimdi. Gör. Tamam böyle geleceğim. O tarafa gitmeyeceğim. <coughs> Kıyamet çok tehlikeli. Uçak. Full speed. Harbi diyorum full speed yani. O benim kızım. O benim kızım. Barbar zaten öküz. Ayı boğan. Şimdi su içmeye gidiyor bak susadı. Dereye inecek. Lak lak lak. Derenin suyu bitecek şimdi. Babar. Babar. İnemiyor ki. O inene kadar kıyamet inip çıkar bile. Hadi oğlum. Baksana kıyamet o beş yüzden indi aşağıya. Lak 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 lak. Evet, Boko Haram'dayız. Olta Vadisi. Ceylanların, geyiklerin geçtiği deredeyiz. Yani şimdi kıyamet beş yüzden çıkacak yukarı. Direkt vites hep beşte bunun. Vın. Var var traktör spor. Alo kim? Nerede benim kızım? Kıyamet. Kıyamet. Gel. Yanıma gel. Kıyamet. Vın. Tık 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 tık. Everest'e çıkacağız ya beraber bununla. Hadi barbar aşacaksın bu denizleri. Barbar. Ne oldu benim kızıma? He, yoruldun mu? Ne çektin beni be kıyamet? Barbar sen de aferin ha. Cesur benim oğlum. Benden hareket bekliyor gidiyor tasınların üstüne. Adamım benim bu. Rahat ol. Daha ufaksın oğlum. Kıyamet gel böyle. Böyle gel. Kıyamet. Hadi gel. Gel kızım. Gel böyle gidelim. Barbar. Barbar. O bir ağır siklet.
Çok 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 çok. Adamım benim be. Barbar'da da ama şey var. Bana karşı daha yakın. Kıyamet nasıl diyeyim sana? Hani gezerken daha yakın. Hep yakın koruma. Kıyamet çevre kontrol. Ön çarpışma. Barbar bitirici güç. Sonradan gelen tehlike. Tabii ikisi kardeş bunların. İkisi de farklı ya huyları suyları. Barbar yeme yer içer yatar. En sevdiği şey mama. Kaliteli mama sever. Tabii yarışıyorlar bildiğim mama yerken. Kıyamet ama bu aralar öyle fazla yemiyor. Barbar zaten kütlede geçti bunu. Aynı büyüyorlardı. Gerçi kıyamet bir ara bir hastalık geçirdi. Bak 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 bak. Hiç durmaz ya. Sabit dururken göremezsiniz kıyameti. Maşallah benim kızıma. Barbar o tuvaletini de yapıyorsun oğlum. Peçete lazım mı? Neyse şöyle gö- göstermeyelim Barbar'ı, utanmasın. O ara manita falan. Şeklimiz yeter Barbar desene. <coughs> Bak gene gezdirdi abiniz sizi. Dua edin bana. Kıyamet nerede Allah bilir. Bir bakmışım burada ya, bir bakmışım şuradan çıkmış. Nereye kıyamet sonra? Bunların sezgileri, duyuları çok kuvvetli ya. Mesela beş yüz metre ötedeki farklı cismi zararlıysa hani anlayabiliyor. İnsanın zararlısını kıyamet çok iyi anlıyor mesela. İçindeki duyguya göre. Harbi diyorum sana. Fark ettiriyor onu yani bana. Bak gel buraya, buraya gel. Şşt, buraya gel. Kıyamet. Şşt. Yanıma gel. Yanıma gel. Eyvah yandık. Yanıma gel. Gel buraya. Gel buraya, buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Köpek. Eyvah dişi köpeğin oraya. Gel buraya kıyamet. Ben kapatıyorum, Allah'a emanet.